Merhaba, ben Elif.
Ben Eslem Nur.
Ben Yağmur.
Geleceğin bilim insanları kızlarımız, gençlerimizle bir araya geldik.
Bilimle ilgili, STEM'le ilgili, teknolojiyle, Ar-Ge ile ilgili istişare etme şansımız oldu. Ama temelde önemli olan tabii ki onlara bir ilham olmak.
Bugün burada kariyer yapan kadınlarla beraber buluşup onların hayatlarında yaşadıkları zorluklarla nasıl başa çıktıklarını öğrendik.
Hem ilham veren kadınlarla buluşmak hem de geleceğin ümidi olan kız arkadaşlarımla beraber bunları dinlemek benim için çok güzel bir deneyimdi.
Çok güzel bir etkinlikti. Çok keyif aldım. Teşekkür ederim.